Merhaba davetsiz misafir izleyicileri. Sakarya Güneşler'deyiz. Masamızda gördüğünüz gibi lezzet durağına geldik. Böyle etin bol olduğu, kokuların mis gibi geldiği bir yere geldik. Şimdi buranın hikayesini dinlemek isteyeceğiz. O yüzden işletme sahiplerimize dönmek istiyorum. Merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasıl gidiyor her şey? Yolunda mı?
Teşekkürler, sağ olun.
Harika.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi öncelikle hikayenizi dinlemek istiyorum. Nereden başladı bu yolculuk?
Ben aslen Ağrılıyım. 35 yıldır Sakarya'da ikamet ediyorum. Geldiğimizden beri tüm kardeşler gıda sektöründeyiz. Gıda sektöründe çalışmaktayız. Et sektöründeyiz. Kendi çiftliklerimiz var. Büyükbaş hayvan çiftliklerimiz var. Restorantımız var. Restorantımızda da bütün etlerimizi gördüğünüz gibi kendi çiftliğimizden getiriyoruz. Dışarıdan hiçbir şey almıyoruz. Kuzular kendi kuzularımız. Köfteler kendi ürettiğimiz tosunlarımızın kıymasından çektiriyoruz kendimiz. Dışarıda hiçbir şey almıyoruz. Burada değerli Sakarya halkına hizmet vermekteyiz.
Her şey doğal, değil mi?
Her şey doğal.
Evet.
Dışarıda hiçbir şey almıyoruz. Ayranımızı dahil kendi ürettiğimiz yoğurttan elde ediyoruz. Kuzular.
Şimdi bunların hepsine tek tek geçeceğim. Sanmayın ki geçmeyeceğim. Çünkü hepsi çok güzel kokuyor. Şimdi o zaman başlayalım. Şöyle bir kebap görüyorum. Biraz anlatalım neler var orada.
Lahmacun kendimiz yapıyoruz, fırınımız var.
Fındık lahmacun.
Evet, fındık lahmacun.
Fındık lahmacun, evet.
Üzerinde kaşar mı var onun?
Evet.
Üzerinde kaşar var, evet. Burada da Adana'mız var yine. Adana'yı da kendi kıymamız, köftemiz acılı, evet.
Acılı acılı.
Köftemiz de çok lezzetlidir. Şimdi birazdan inşallah tadarsınız. Ayranımızı da kendi yoğurdumuzdan elde ediyoruz. Sütlacımızı da kendimiz getirdiğimiz sütten yapıyoruz. Dışarıdan almıyoruz. Sucuk kendimiz üretiyoruz. Kendi firmamızın sucuğu. Sucuğu da kendimiz üretiyoruz. Yani burada her şey doğal, doğal bir lezzet almak isteyen Sakarya halkı gelip burada güzel, lezzetli bir sofrada bulunup karnını doyurabilir.
Evet davet misafir izleyicileri, bugün Sakarya'daydık. Bir lezzet durağımızdaydık. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.